Merhaba Kova burcu yükseleni Kova olanlar, Ay burcu Kova olanlar, sizlerin de 12-18 haftası arası videonuzu çekmek üzere karşınızda bulunuyorum. Hemen açılımımızı yaparken efendim tabii ki Neslihan Sirine Instagram adresimiz diyelim, başlayalım. Canlı yayınlarıma katılabilirsiniz. Orada da sorularınızı cevaplıyorum. Onun sonrasında Neslihan Şirin tanınmış kişi sayfamdan yine canlı yayınlara katılabilirsiniz. Ve Neslihan Şirin YouTube kanalından da abone olursanız beni sevindirmiş olursunuz. Evet, böyle birazcık ortalığı kararttık, mumlarımızı yaktık efendim. Daha mistik bir havaya bürünmek için. Evet, mahkeme kartı çıktı kovalarımızın durumunda. Şimdi efendim böyle laptopunda ışığı vuruyor ama artık o kadar olacak. Evet, ne olduğunu yani sanki kovalarımızın durumu önünü göremiyorlar şu anda. Yani ben ileride ne yapabilirim? Bu işimden memnun değilim ya da aşkımdan bir çıkmaz yolda olma gibi. Böyle hani kovalarımız sanki çok fazlasıyla bu dolunayda da böyle olacaklar. 12 Mart biliyorsunuz Başak Burcu'nda bir dolunayımız gerçekleşiyor ve dolunay haftasındayız zaten, 12-18 haftası arası dolunay haftamız. Bakın bir canlılık, bir doğuş istiyorlar. Ben bile anlatırken tutukluk yapıyorum. Bakın neler kelimeleri seçeceğimi şaşırdım. Bir kurtuluş istiyorlar, bir özgürlük istiyorlar. Canlılık demektir. Bu kart aynı zamanda normal mahkemede demektir. Mahkemesi olanların da kafasını mahkeme meşgul ediyor demektir. Güzel kararlar bekliyorlar bakın bilinçaltlarında. Geçmiş haftada yeni bir hayata adım atmışlar ya da bunun konuları geçmiş, yeni bir hayat olsa diye düşünmüşler. Bakın kovalarımız biraz sakin yapıya geçmek zorundalar. Gerçekten bu yapıdan çıkmaları gerekiyor, olumlamada kalmaları gerekiyor. Bu durumu Venüs gerilemesi 15 Nisan'a kadar sürecek. İşler durağanlaşabilir demiştik. Venüs gerilemesi videosunu da izleyebilirsiniz tekrar tekrar. Onun sonrasında bu yapıdan çıkıp olumlamada kalmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bakın işte hafta ortasına doğru, yani 16'sı, 15'i 16'sı gibi dünya gibi bir haber, mutluluk, dünyalar kadar mucizevi bir mutluluk sizleri bulacak. Bakın gelecek kartında çıktı bu hafta için. Sizler bu olaya bir karar vermeliyim, kadınla alakalı bir karar vermeliyim diyorsunuz.
Ya da bayan kovalarımız için de yine güzel bir karar vermeliyim diyorsunuz. Bakın kadersel dönüşümde öncü burç, işte değişken burç, sabit burç hepsi birbirine karıştı. Gerçekten bir sabit burcu, kova bir sabit burçtur ama bakıyoruz çok kararsızlık anları. Şu an gerçekten kafaları karışık. Küsler, sıkılmışlar, bunalmışlar, ortamlarında küs oldukları kişiler var. Evet, bu haftada devam edecek böyle durumlar. Bakın dolunay haftası dedik. Evet, kapanış, bitirme, bitiş enerjisidir. Bakın eğer bu durum çok devam ederse bu hafta böyle hafiften bir uzanabilirsiniz. Dinlenen prens çıkmış. Sakın sakın hastalık olayına kendinizi hasta edecek kadar, sağlığı bozacak kadar kafaya hiçbir şeyi takmıyorsunuz. Dünya kartı çıktı. Efendim hafta sonu 18'inde ise bakar mısınız güç kartı çıktı. Demek ki güç ve başarı kartıdır bu aynı zamanda. Üzerinde de sonsuzluk işareti var. Efendim demek ki çok çok iyi olacakmış. Lütfen kendinizi kovalarımız bu şekilde hissetmeyiniz. Şimdi hemen melek kartlarına bakalım bakalım. Çakra enerji kartlarına da bakacağız. Kovalarımız için baktık. Her şey bir sebepten meydana geliyormuş. Bakın sebep sonuç ilişkisi. Resmin bütününü görmeye çalışınız efendim. Tutukluk yapmayın, mutluluk fırsatlarını kaçırmayın. Evet, tutukluluk yaparsanız mutluluk fırsatlarını kaçıracaksınız. Bakın tutukluluk ne demektir? Özellikle bir insana tutukluluk olabilir, bir eşyaya, bir işe, ama siz bu yandan şu işte tırmalarken ya da sevgili ilişki anlamında hayatın yanı başınızdan akıp giden fırsatlarını görmemiş olabilirsiniz. Kova burçları lütfen dediklerimi kale alınız. Evet, güçsüz kalmışsınız. Güç diyor size melek kartları. Onun yanı sıra bakar mısınız? Parlak parlak fikirler de sizleri bulacakmış. Ne kadar güzel. Çakra enerji kartlarıyla şimdi hemen size neler neler tavsiye edebiliriz bir bakalım bakalım. Bakın hayatınızda canlılıklar olacakmış. Kuru dalın canlanması gibi bir canlılık hayatınıza geliyormuş. Onun sonrasında efendim, evet, çakra enerji kartları dedik. Elime yine tarotlar geldi ve canlılık çıktı size. Bakar mısınız? Müthiş bir şey oldu. Evet, güzel bir çakra enerji kartlarıyla olumlamanızı hemen seçtim. Evet, günlük sorumluluklarımı severek yerine getiriyorum. Bakın insanların günlük sorumlulukları vardır. Sabah kalkarlar, anne babayı arayabilirler, çocuklarla ilgilenebilirler, okula bırakabilirler. İşte yaptıkları günlük sorumluluklar lütfen yerinerek değil, sevinerek yapın. Çünkü evren aynadır. Siz bu belki de çok basit işleri severek yaparsanız çok büyük yerlere gelebilirsiniz efendim. Yine görüşmek üzere öbür hafta. Hoşça kalın Kova burçları.